Kurultayda e, delege tarafından adı çizilen isimler, hızlıca bir değerlendirmenizi rica edeceğiz. E, ne diyorsunuz? Neden böyle oldu? E, sonra da biraz e, hilafet, e, lanet polemiği, neden bu dönem bu tartışmaları yapıyoruz onu sormak isterim.
Tabii kurultayda e, genel başkanın anahtar listesinde olmasına rağmen parti meclisine giremeyen e, şahıslar e, parti içinde özellikle tabanda tepki e, çeken şahıslardır. O nedenle zaten delege e, parti üyelerinin e, bakışını, e, eleştirilerini e, sandığa taşıdığı için e, genel merkez genel başkanın listesindeki e, adaylar e, parti meclisinde seçilememiştir. Dolayısıyla parti M Y K'sında, parti yönetiminde de görev alamayacaktır. Çünkü parti meclisi içinden genel başkan M Y K'yı seçmek zorundadır. Bizim tüzüğümüz buna amirdir. Diğerlerini ancak danışman yapabilir, oy hakları yoktur. Ee, diğer konu, tabii bizim partide eleştirilen, bu e, kurultay sürecinde eleştirilen temel konu, belediyelerde elde edilen gücün delegeler kanalıyla kongreye, kurultaya yansıtılmasıdır. Zaten resim, resim olarak da gördük. Yani Muharrem İnce arkalarda otururken Büyükşehir ve diğer belediye başkanlarının hemen genel başkanın arkasına oturtulması, ki genel başkan bunun tersini söyler.
Peki,
Artık belediye başkanı seçildiniz, partili partisiz herkesin belediye başkanısınız. O zaman bizim partinin, yani bir partinin kurultayında belediye başkanının ne işi olabilir? Yani burada bir çelişki var.
peki yani Kaftancıoğlu'nun etkisi de konuşuldu malumunuz. Sonrasında bir takım açıklamalar e, gördük. Buyurun.
Dursun Bey, sadece
Buyurun.
ya e, sadece belediye başkanları protokolde oturmakla keşke kalsaydı. Belediye başkanları parti meclisi listesini belirledi. Bende isim isim var. İsterseniz tek tek sayayım hangi belediye başkanı hangi adayı soktu.
Peki.
Liste var bende.
Şimdi e,
Buyurun Dursun
Yani
biraz iddia,
Bey.
bütün belediye başkanları Mansur Yavaş hariç,
iddialı, iddialı, yani ben kurultaydaydım, bu kadar iddialı konuşamıyorum.
yo yo bilgiye dayalı.
Şimdi e, yanlış olan, yanlış olan,
Hayır hayır, ben bilgiye dayalı söylüyorum. Mansur Yavaş hariç, Mansur Yavaş hariç geri kalan bütün belediye başkanları bir ya da iki ismi işaret etti delegelere. Ben gerçekten isim isim söyleyebilirim. Başak Hanım izin verirse tek tek sayabilirim yani.
isterseniz benden sonra e, söz alırsanız.
E, bu e, dola...
Yani şimdi bir takım iddialar gündeme getireceğiz. Onu nasıl doğrulayacağız?
Ha yok yok yani.
E, o e, ismini geçirdiğimiz insanlar cevap hakkı isteyecek vesaire.
Şimdi iki tane parti meclisi kurultaya katıldığımı ve parti meclisine
Yo, belediye başkanları deli etkili oldu parti meclisi.
Peki tamam öyle diyelim, geçelim.
aday aday olduğumu açıkladım. Yani süreci bizzat yaşadım. E, son bu son kurultay hariç önceki iki kurultayda parti meclisine aday oldum ve süreci yaşadım. Şimdi e, delege kendi iradesiyle, yani temsil ettiği mahalle veya ilçenin e, üyelerinin e, görüşünü, siyasi desteğini yansıtması lazım Ankara'da. Eğer belediyeler, belediyelerin istihdam gücü, e, yatırım gücü, maddi imkanları delege üzerinde hakim olursa delegenin iradesi sakatlanmış olur. Eleştirdiğimiz konu bu.
Peki Kaftancıoğlu etkisiyle ilgili ne diyorsunuz?
Delege sistemi.
Vaktimiz daraldığı için böyle biraz arka arkaya soruyorum size.
Yani il başkanının, büyükşehir belediye başkanı bir ilçe başkanı kadar e, kaynak dağıtmadığı için etkili olacağını sanmıyorum. Evet.
Kaftancıoğlu için. E ben bu listeyi, listede bazı isimlerin, Tuncay Özkan'ın vesaire isimlerini verip giremesinler diye elimden geleni yaptığım açıklaması yaptığı iddia edildi.
Kaftancıoğlu olmazsa o sonuçta önceden niye önceden niye söylememiş? Yani sonuçta güçlü olduğunu, bazı isimleri çizdiğini, şimdi ben de söylesem e, iletişimden sorumlu genel başkan yardımcısı yaptığı hukuksuzluk nedeniyle e, onun seçilmemesi için ben de çalıştım. Sonuçta başarılı oldum dersem bunun karşılığı olur mu?
Tuncay Özkan'ın.
Olmaz. Sadece kendi açısından değerlendirmiş olursunuz. Yani çalıştık tabii. Yani yanlış yaptığını düşündüğümüz için evet biz de çalıştık.
Siz de mi çalıştınız? Neden?
Dolayısıyla yanlış yaptı. Yani e, düşünce fikir özgürlüğü varken bir kanala çıkma yasağı koymak Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakışmaz ki. Biz askerde bazı e, gazetelere e, genelkurmaya almıyorlar diye itiraz ederken rütbemizle, asker kıyafetimizle Cumhuriyet Halk Partisi'nde bunun yapılması doğru değil ki.
Çok çok güzel.
Yani yani yargı da buna zaten müsaade etmez. Dolayısıyla bazı şahıslar partiyi, partinin partiden aldığı gücü yanlış kullanıyorsa o şahısları sistemin dışına
Elbette.
Peki.
atmak her Cumhuriyet Halk Partisi aydının görevidir.
Siz bir şey mi söylediniz Gülümser Hanım?
Evet.
Elbette. Aydın sorumluluğu da özgür, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin ifade özgürlüğüne de aykırı bir tutumdur. Siz şu kanala çıkacaksınız, şu ifadeleri koy, yok ben şunu çıkarsanız ben sizi partiden atarım. Bunlar ne demokrasiye, ne insan haklarına, ne aydın sorumluluğuna, ne de bir parti liderine yakışacak davranışlardır. İnsanlar özgür iradeleriyle istedikleri kanala, televizyona çıkarlar. O televizyona veya o kanala ait bir şaibe, bir soru işareti kafasında taşırlarsa istedikleri anda da o kanala çıkmayı reddedebilirler.
Peki efendim.
Bunu bir parti başkanı belirlemez. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin özgürlükçü geleneğine aykırıdır. Kınıyorum efendim.
Peki.